Merhabalar arkadaşlar. Bugün bu fanlı ısıtıcıyı e, tamir edeceğiz. Çünkü bozulmuş. Yeni aldığımız fanlı ısıtıcı. Bakın şu görmüş olduğunuz düğme çalışmıyor ve çalışmadığı için de e, devreye girmiyor fan. E, bunu sökeceğiz. Bakalım bunun derdi ne? Derdini araştırdıktan sonra bakalım bunun sıkıntısı neymiş. Evet. Bakalım sıkıntısı ne? Evet, görmüş olduğunuz gibi cihazın içi böyle. Ee, şimdi bakalım bunun sıkıntısı neymiş. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bakın şu altta bir düğme var. Bakın şu düğme var. Bu düğme e, bozulmuş ya da kırılmış olabilir. Hemen bakacağız. Akabinde de neden böyle olduğunu da size açıklayacağım. Evet, bakalım niye böyle oluyor. Şimdi burada bir Hmm. Evet. Maalesef Çin malı dedikleri bu olsa gerek. Şu var ya, şu şu cihaz, yani şu içindeki parça içine girmiş. İçine girdiği için de ya da kırıldığı için devreye girmiyor. Biz de bunu sökeceğiz. Bakalım e, bunu söktükten sonra içinde ne olmuş ya da ne kırılmış ona, e, ona bakacağız.
Bu düğme onun biliyorsunuz, e, bu fanlı e, ısıtıcı yere düştüğü zaman, yan yattığı zaman, bu devreden çıktığı zaman ne oluyor? Yani bu böyle basıkken yanıyor. Böyle yere düştüğü zaman ne oluyor? Tık diye atıyor ve e, elektrik akımını kesiyor ve ondan sonra güvenli bir e, sistem oluyor. E, sıkıntının nerede olacağını, nerede olduğunu tespit etmek ve sonrasında sökmektir. Yani eğer bu işi bilmiyorsanız bence sökmeyin çünkü e, yapacağım derken daha çok e, şey yaparsınız, bozarsınız. O yüzden dolayı e, elektrikçiye götürmek daha mantıklı. Ben anladığım için zaten bunu açıp size gösteriyorum. Siz de yapın diye değil. E, ama tabii elinizden geliyorsa yapabilirsiniz. Ben sadece e, hasarın ya da sıkıntının nerede olduğunu göstermek için çekiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu elektrik kesildi. Bakın. Bakın. İşte bu yere temas ettiği zaman hemen şöyle içine doğru giriyor ve girdiği zaman da devreye giriyor ısıtıcı ve sonra bıraktığın zaman, yani yan yattığı zaman bu bir çocuk tarafından yan yatıldığı zaman ve fan çalışmayı durduruyor ve güvenli bir şekilde ıs-, ısıtıcısının elektriğini kesiyor. Evet, bakalım çalışıyor mu? Şimdi e, fanlı ısıtıcıyı e, tamir ettik. Bakalım çalışacak mı?
Bismillah. Hatta şöyle yapalım. Şunu komple kapatalım. Ani elektrikten kaçınalım. Evet. Şöyle taktık. Görmüş olduğunuz gibi. Bismillah diyelim. Çalıştıralım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel çalıştı. Ee, anlatacağım konu şu. Bakın. Bakın. Görüyorsunuz ki e, yan yattığı zaman hemen fan duruyor ve kendine geldiği zaman, yani düz konuma getirdiğiniz zaman çalışacak. Bakın. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi tekrar eski konuma geldi. Evet. Bunlar da böyle. Son kez göstereyim. Bu kadardı. Bu tarz videolar için takipte kalın. Hoşça kalın.